Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte as hesabıma Iconic Moment Bayern Münih top açılımına devam edeceğiz. Aslında duracaktım, açmayacaktım ama artık Oliver Kahn'ı çok istiyorum. Bir kendim videoda açtım, 13 top çıkmadı. İki topla takipçimiz bir taktik verdi. Onunla denedik. Onda da çıkaramadık. Umarım bu videoda çıkacak. Yani artık ya tarih olacağız ya da tarih yazacağız. Umarım tarih olmayız. Şöyle iptal diyelim. Bu MyClub parası bugün sıfırlanacak. Umarım Oliver Kahn'ı da buluruz. Zaten az kadromdaki Petr Cech'i de çıkardım. Thomas Müller geldi. Onun yerine beyaz top bir oyuncu koydum. Hani bir taktik gibi bir şey aslında. Umarım işe yarar. Bundan önce de şey açtırdım kardeşime. O da hani çünkü size şöyle diyeyim, bir tane şans hesap var bilirsiniz. Campbell'ı ilk top açılımında buldum. Manchester United vardı o zaman bir de. İkişer ikişer geliyordu takımlar. 7 top 3 ikon çıkardığım bir hesap var. Orada Oliver Kahn'ı o tekte bulmuştu. Ben de onun şansına güvendim. Yine Oliver Kahn geldi. Belki çıkarır dedim. Bir umudum yoktu da. Evet, çıkaramadı. Kevin De Bruyne çıkardı. Yapacak bir şey yok. Zaten diğer YouTuber'lara da bakıyorum. Onlar da bulamıyor. Bulanlar da zar zor buluyor. Şöyle daha fazla diyelim. PES Sevenler Birliği de sanırım 3000 MyClub'a falan vurdu Oliver Kahn'ı. Yani o derece çok geç veriyor. Tabi tekte bulanlar da var. Onlardaki de bayağı bir şans. Bizde olmayan şey. 2 3 şöyle iptal diyelim. Oliver Kahn İnşallah bu videoda gelecek. Şöyle çarpı. Oliver Kahn'ın şut gücü de yüksek. Yani Oliver Kahn size şöyle özetleyeyim. Bir dakika, 3 iptal yapacağım. Mesela bir challenge yapıyorsunuzdur. Forvet'e koyun Oliver Kahn'ı. Eğer forvet iyi beslenirse, iyi paslar gelirse Oliver Kahn'a gol atabilir. Bir an ekran dondu. Geliyor sandım. Yani şu olayı da keşke şey yapsak, Konami kaldırsa.
Yani insan umutlanmıyor değil onu görünce. Şöyle iptal diyelim. Şöyle en düşük kaleci, aynı zamanda listenin de en kötü oyuncusu. Yani oyuncularından biri. Şöyle iptal. Bu sefer Neuer'e gireceğiz. Geri. Geri. 1 2 3. İptal. En başa döneceğim. Box draft kısmına. Şöyle 3 iptal, bir anlaş yapacağım. Anlaş. Ya vallahi artık çıldıracağım ya. Vermiyor şu Oliver Kahn'ı, ver ya. Rüyalarıma giriyor artık. Şöyle Oliver Kahn'a bakalım. Aralarındaki fark 5. Aralarındaki fark oldu 6. Şöyle 3 4 5 6. Yani imkanım olsa oyuna şey yatırırdım, para. Öyle de denerdim Oliver Kahn için. 4 5 6. Yani benim as hesabımda bu kadar çok zorlandığım ikinci ikon Oliver Kahn'dır. İlk ikonda Marcus Rashford. Bir 4000 5000 MyClub'lık top açılımında yapmıştık onun için. Maalesef ki bulamamıştık. 4 tane Giggs, bir tane de Irwin bulmuştuk. Şöyle içeri girelim daha fazla. Şöyle 2 3. İkonlara iki kere gireceğim. Elber 1. Beckenbauer'i de bir kere. 2 3. Şimdi şeyden de korkuyorum. İkon ekranı gelir. Elber gelirse çıldırırım. Yani baya kötü olur. Elber var bende çünkü. Beckenbauer gelse biraz üzülürüm. Beckenbauer'in de bu kartı yok. EFP'de satılan kartı vardı. Zamanında onu almıştım. EFP'den, çünkü EFP puanlarım gidiyordu. Benim de alabileceğim oyuncu da yoktu. Yani bu gidişle şimdiki EFP puanlarım da gidecek. Bir 38 gün falan kaldı. 5000'i gidiyor.
Eğer ikon eklemezlerse artık o Tayland'da efsaneyi alırım. Onunla da bir ilk maç çekeriz. Hem de analiz etmiş oluruz Tayland'da efsaneyi. Şöyle iptal. İptal. Geri. Benim bu hesap da yani biraz sancılı hesap. Ben bu hesabın şifresini unutmuştum. Az kalsın bu hesap elimden gidiyordu. Yani o yüzden her cumartesi 300 e-futbol puanı geliyordu bazen izlemelerden. Ya da doğru yanlış tahminler yapıyorduk oralardan. Onları yapmıyordum ben de. Evet, yine gümüş top bulduk. Neyse, devam edeceğim. Evet, MyClub paramız 275 oldu. Ne yaptım? MyClub parası satın almadım tabii ki de. Maç day'leri yapmıştım. Maç day'dekiler gelen kutusunda duruyordu, almamıştım. Onlarla deneyeceğiz bir de. Son iki şans. Şöyle iptal. İptal. Vallahi yani Oliver Kahn'ın çıkması için yapmayacağım şey yok. Hazır Remzi Kamalak da İstanbul'a gelmiş. Benim acilen Remzi abiyi bulmam gerekiyor. Remzi abiyi bulup bir top açılımı yaptırsam fena da olmazdı. Anlaş diyelim. Ne oldu? Yani ya ben artık çıldırdım, yanlış görüyorum ya da ikon ekranı geliyor gibi oldu, geri gitti sanki. Yani ben bir daha bakacağım video yüklemeden önce. Ama sanki ikon ekranı geldi geri gitti gibi oldu. Ya da dediğim gibi ben artık halüsinasyonlar görüyorum. Öyle 76'lık kaleci Johnston. Johnston diye bir takım vardı ya. Sanki öyle hatırlıyorum. Bir daha bakalım. Evet, ST Johnston diye bir takım vardı. Elemelerde de UEFA'da elemiştik onları. Şöyle. Şimdi diyeceksiniz ki bize ne? Evet, haklısınız. İşte ne yapacağız yani? Biz de iyice sıyırdık kafayı Oliver Kahn yüzünden. Bununla birlikte 2500 MyClub paramız çöp olacak diye hissediyorum. Bu taktiği biraz daha uzun tutacağım. Çok iptalleri kurcalayacağım. Son top, son top kıymetli. Bugün günlerden cumartesi.
Yarın 85 My Club olur pazar günü. Pazartesi 95, salı 105 olur. Salı günü de bir daha deneme fırsatım olur. Hatta salıdan önce maçteler gelir, 305 olur. Bir de belki bize hediye falan gönderirler. Çünkü konsola 2000 My Club hediyesi, bize de 400.000 GP hediyesi. Gerçekten çok adil gönderiyor hediyeleri Konami. Buradan da teşekkür edelim. Ya bakın yine aynısı oldu. Ya da dediğim gibi ben artık halüsinasyonlar falan görüyorum. Cidden Konami senin Allah belanı versin. 2500 My Club parası harcadık. Bir kere bile ikon vermedin. Yani bize yutturmaya çalışıyorsun. İkon çıkma şanslarını arttırdık arttırdık diye ama hiçbir altta yaptığın yok. Yani bir güncelleme bile getiremedin. Bir oyun çıkarıyorsun konsola. Oyun affedersiniz de yani bir şey diyecektim de. Çok kötü bir oyun. Yani hadi oyunu çıkarmıyorsun, hemen kendini özrünü hani kendini hemen şey yapman için güncelleme getir bari, haftanın oyuncuları gelsin. Bu takımlar yenilensin. Yani mesela Ronaldo United'a gitti. Biz maçtaydı. United'da Ronaldo'yu göremiyoruz. Anca daha yeni getirecekler. Büyük güncellemeyi de acilen getirmeleri gerekiyordu. Bu olaylar çıktıktan sonra ama anca bir ay, 1,5 ay sonra getirdiler. Yani cidden artık diyorlar ki bizi bırakın FIFA'ya geçin. Yani neyse, yapacak bir şey yok. 2500 My Club 2,5-3 aylık birikim çöp oldu. Umarım sizler bulmuşsunuzdur. Ben bulamadım. Şu anda biraz sinirliyim. Biraz daha eğer laf edersem şimdi hemen ihbar falan olur. Oradan Japonya'dan ihbar ederler beni. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.